İki haftadır Josserand'lar, Bert'in çeyiz parasına razı edebilmek için Bachelard dayıyı her akşam konuk ediyorlardı. Nikah olacağını ona söylendiğinde adam yeğeninin yanağını okşayıp gülmüştü. Nasıl? Evleniyorsun demek. Ne güzel. Diğer bütün anıştırmalara sağır kalıyor, paradan söz edildiğinde sarhoş numarasını abartmaya başlıyordu. Madame Josserand bir akşam onu gelecekteki damadı Auguste'le birlikte çağırmayı düşündü. Belki genç adamı görünce insafa gelebilirdi. Bu aslında cesur bir karardı. Çünkü aile bu kaba ve iğrenç dayıyı insan içine çıkarmaya çekiniyordu. Neyse ki o akşam bir sorun olmamıştı. Yalnızca yeleğinde şarap lekesiyle gelmişti. Auguste gittikten sonra kız kardeşi ona damadı nasıl bulduğunu sordu. Dayı açık vermedi. İyi, çok iyi. Bu işi bitirmek gerekiyordu. Çünkü zaman daralmıştı. Madame Josserand soruna doğrudan yaklaşmaya karar verdi. Madem ki aile içindeyiz, açık konuşalım. Bizi yalnız bırakın çocuklar. Dayınızla konuşmam gerekiyor. Bert, sen Satürn'üne göze kulak ol, yine kilitleri kırmasın. Satürn'ün kız kardeşinin kendisinden gizlenen evlilik hazırlıkları başladığından beri odaları dolaşıyor, koku almaya çalışıyordu. Kadın ve kocası dayıyla baş başa kaldı. Aldığım bilgilere göre Vabrelerin parasal durumu şöyle. Kadın uzun uzadıya rakamları sıraladı. Yaşlı Vabre yarım milyon frangla emekli olmuş. Apartman inşaatı üç yüz bin franga mal olmuş, kalan parası faiziyle iki yüz binin üzerindeydi. Ayrıca her yıl yirmi iki bin frank kira alıyor ve Duvieri'lerin yanında hiç harcama yapmadan yaşıyordu. Sonuç olarak yaklaşık altı yüz bin frank ve bir apartmana sahipti. Hiç gideri yok mu? Dedi Bachelard. Onun borsada oynadığını duymuştum. Madame Josserand karşı çıktı. Her akşam büyük yapıtı üzerinde çalışan zararsız bir yaşlıydı. Kocasına yan gözle bakarak bu adamın servet yapabilen ender adamlardan biri olduğunu anlattı. Monsieur Vabre'nin üç çocuğuna gelince, Auguste, Theophile ve Clotilde annelerinin mirasından yüzer bin frank kalmıştı. Theophile, zarar ettiği işlerden sonra şimdi bu servetin kırıntılarıyla yaşıyordu. Piyanodan başka tutkusu olmayan Clotilde payını faize yatırmış olmalıydı. Auguste, giriş katındaki mağazayı satın almış, ipekçilikte iyi iş yapıyordu. Dayı söze karıştı. Peki babası çocuğunu evlendirirken bir şey vermeyecek mi?
Ne yazık ki babanın elini cebinden çıkarmayacağı kesindi. Clotilda'yı evlendirirken seksen bin frank çeyiz parası vermeye söz vermişti ama Duvieri yalnızca on bin frank görebilmişti. Yine de damadı kalan parayı istemiyor, bir gün apartmanına konabilmek umuduyla yaşlı adamı evinde yedirip içiriyordu. Aynı şekilde Valérie ile evlenirken Teofil'e elli bin frank söz vermişti, paranın önceleri faizini vermiş, sonra onu da kesmiş. Üstelik oğlundan kira almaya başlamıştı. Teofil mirastan düşürülmek korkusuyla bunu ödüyordu. Bu durumda Auguste'e söz verdiği elli bin franka da güvenmemek gerekirdi. Birkaç yıl mağazanın kirasını bağışlasa şükrederlerdi. Vay be, dedi Bachelard. Babalar bile çeyiz parasını ödemekte zorlanıyorlar. Auguste'e dönelim, dedi Madame Josserand. Mirastan pay alma umudu çok fazla. Ama Bert aileye girdikten sonra Duvierilere çok dikkat etmesi gerekir. Auguste mağazayı altmış bin franga satın almış, kalan kırk binle işletmeye çalışıyor. Ama bu yeterli değil. Ayrıca adam yalnız. Ona tezgahta duracak bir kadın gerek. Bert güzel kız, oraya yakışır. Şimdi elli bin frank çeyiz parasını da katacağını düşünerek bu evliliğe karar verdi. Bachelard dayı anlamazdan geldi. Üzgün bir tavırla, daha iyisi olacağını sanmıştım, dedi. Sonra damadı eleştirdi. İyi çocuktu ama çok yaşlı, otuz üç yaşında ve sürekli hasta. Üstelik asık suratlı birinin ticarette başarılı olacağını sanmıyorum. Bildiğin başkası var mı, dedi Madame Josserand sabırsızlıkla. Onu buluncaya kadar tüm Paris'i alt üst ettim. Kadın hayalci değildi. Damadını anlattı. Elbette zeki biri değil, hatta biraz budala. Ayrıca gençliğini yaşamayan, atacağı her adım için iki yıl düşünmeden edemeyen bu tür adamlara tut güvenmiyorum. Baş ağrıları yüzünden üniversite eğitimini yarıda bıraktıktan sonra on beş yıl bir mağazada tezgahçı olarak çalışıp sonra mirasa el sürme cesaretini gösterebilmiş. O ana kadar susuz kalan kocası söze karıştı. Hayatım, öyleyse bu evlilik için neden bu kadar üsteliyoruz? Madem ki delikanlının sağlığı iyi değilmiş. Oo, bu o kadar kötü bir şey değil, dedi Bachelard. Bakarsın erkenden. Bert daha sonra yeniden evlenmekte zorlanmaz. Ya iktidarsızsa, diye üsteledi baba. Kızımızı mutsuz edebilir. Mutsuz mu, diye bağırdı Madame Josserand. Çocuğumu ilk karşımıza çıkanın başına doladığımı mı söylemek istiyorsunuz? Burada aile arasında tartışıyoruz. Yok sağlığı şöyleymiş, yok zeki değilmiş, daha neler. Ama iyi bir seçim sayılır. Daha iyisini bulamayız. Bert için umulmadık bir şans. Açıkça ben vazgeçmek üzereydim.
Kadın ayağa kalkıp gezindi. Sonra kardeşinin önünde durdu. Yalnız bir korkum var. Eğer çeyiz parasının geldiğini görmezse vazgeçer. Haklı. Çünkü bu paraya gereksinimi var. Tam bu sırada arkasında bir hışırtı duyup döndü. Kapı aralığından başını uzatan Satürn'ün kurt gibi gözlerini dikmiş onu dinliyordu. O anda bir panik yaşandı. Çünkü çocuğun elinde mutfaktan aldığı bir şiş vardı. Konuşmanın varacağı noktayı gören Bachelard dayı bunu fırsat bilip hole kaçtı. "Benim için rahatsız olmayın," diye bağırdı. "Saat on ikide Brezilya'dan gelen bir müşteriyle randevum var." Güç bela Satürn'ünü yatırdıktan sonra Madame Josserand içini çekti. Bu çocuğu artık zapt etmek olanaksız. Onu bir akıl hastanesine yatırmazlarsa bir felaket olacak. Sürekli odasına kapatmakla bir yere varamayacaklardı. O burada gönüldarları korkuya düşürdükçe kız kardeşlerinin evlenmesi zordu. Bu akıl hastanesi düşüncesinden yüreği yanan Monsieur Vabre karşı çıktı. Hele biraz daha bekleyelim. Hayır, hayır, sonunda bizi şişlemesini istemiyorum. Kardeşimi tam istediğim noktaya getirmiştim ama bu deli her şeyi bozdu. Yarın Bert'le onun evine gidip yine konuşacağım. Bakalım sözünden dönecek mi, göreceğiz. Ertesi gün anne, baba ve kız dayının Enghien sokağındaki dükkanına gittiler. Giriş ve bodrum katları kaplayan dükkanın önü kamyonlarla doluydu. Camlı avluda bir öbek işçi sandıkları çiviliyor, içeride kuru bakliyat, kağıt ve ipek topları, yağ tenekeleri, kısaca müşterilerin ısmarladığı ve önceden riske girerek ucuz zamanda satın alınmış bir sürü mal yığılmıştı. Bachelard ağzında pürosu ve ekşimiş yüzüyle ama cin gibi gözlerle orta yerde dikilmiş buyruklar veriyordu. "Ah, siz misiniz?" dedi pek hoşnut olmadan. Onları işçileri görebileceği camlı bir küçük ofise aldı. Madame Josserand hemen konuya girdi. "Sana Bert'i getirdim. Kızım sana ne kadar minnettar olduğunu biliyor." Kız dayısına sarıldıktan sonra annesinin bir göz işaretiyle avluya çıkıp mallarla ilgilendi. "Dinle Mersis," dedi Madame Josserand. "Durum böyle böyle. Senin altın gibi yüreğine ve verdiğin sözlere güvenerek bu aileye elli bin frank çeyiz parası sözü verdim. Bunu ödemezsek evlilik yatar. Ayrıca işlerin vardığı noktada tam bir rezalet olur. Bizi ortada bırakmazsın herhalde." Bachelard telaşlandı. Sarhoş gibi kekeliyordu. "Ha ne? Söz mü verdin? Söz vermek çok yanlış. Söz verilir mi?" Sonra ne kadar parasız olduğunu söyleyerek kendini acıttı. Fiyatının yükseleceğini düşünerek bir kamyon yapağı almış ama fiyatlar düşünce şimdi zararına satıyordu. Kalkıp defterleri açtı, faturaları kesinlikle göstermek istedi. Monsieur Vabre sabırsızlanıyordu. "Bırakın şimdi, sizin defterlerinizi biliyorum. Çok kazanıyorsunuz. Parayı sokağa atmasanız şimdi krallar gibi zengin olurdunuz. Ben bir şey istemiyorum. Buraya gelmek Eleonor'un düşüncesiydi. Ama şunu söyleyeyim, bizimle dalga geçtiniz, Bachelard. on beş yıldır her cumartesi buraya gelip defterlerinizi tutarken verdiğiniz sözler, Dayı göğsünü yumruklayarak onun sözünü kesti. Ben mi söz vermişim? Mümkün değil. Beni sıkıştırmayın. Göreceksiniz, bir çözüm buluruz. Ben istenmesine karşıyım. Göreceksiniz, bir gün... Madame Josserand da uğraştı ama ondan bir şey elde edemedi. Ellerine sarılıyor, gözyaşları döküyor, aile sevgisinden söz ederek onu daha fazla üzmemelerini istiyordu. Görevini biliyordu. Sonuna kadar onlarla birlikteydi.
Günün birinde Bert, dayısının altın kalbini tanıyacaktı. Sonra aklına bir düşünce geldi. Ya çeyiz sigortası? Küçük için elli bin franklık bir sigorta yaptırmıştınız, o ne oldu? Madame Josserand omuz silkti. Onu kapatalı on dört yıl oldu. Sana söylemiştim. Dördüncü taksitten sonra iki bin franklık primlerini ödeyemedik. Dayı göz kırptı. Önemi yok. Onlara bu sigortadan söz eder ve zaman kazanırsınız. Kimse çeyiz parası ödemiyor ki. Monsieur Josserand ayağa fırladı. Nasıl? Bula bula bize söyleyeceği bunu mu buldunuz? Dayı onu anlamadan taktik vermeye çalışıyordu. Kimse ödemiyor. Bir hesap açtırmış gibi onun rantını ödüyorlar. Bakın, Monsieur Vabre'yi örnek alın. Veya babam, size Eleonor'un çeyiz parasını ödedi mi? Para vermek kolay değil canım. Monsieur Josserand bağırdı. Bu söylediğiniz namussuzluktur. Yalan söyleyip sahte bir sigorta poliçesi gösterecekmişim. Madame Josserand kocasını durdurdu. Kardeşinin düşüncesi onu bir anda değiştirdi. Nasıl olmuş da kendisi bunu düşünmemişti. Bey, hemen kızma. Narsis senden sahtecilik yapmanı istemiyor ki. Elbette, dedi dayı. Poliçeyi göstermeniz gerekmez. Yalnızca zaman kazanmak istiyoruz, dedi kadın. Çeyiz parası sözü verir, gerisini sonra düşünürüz. O zaman adamın vicdanı isyan etti. Hayır, bir daha böyle kaypak işlere girmek istemiyordu. Hep onun iyi niyetinden yararlanıp sonradan acı çektiği işler yaptırıyorlardı. Madem ki verilecek çeyiz parası yoktu, öyleyse verilmezdi. Başarlar bunun ne kadar saçma olduğunu belirtmek için başını salladı. Madame Josserand kocasını dinlerken bir an sarardı, sonra tüm öfkesi başına çıktı. Hayır beyefendi, bu evlilik yapılacak. Kızımın son şansı bu. Onu evde kalmış görmektense bileğimi keserim. Başkaları umrumda değil. Bizi bu noktaya getirenler düşünsün. Hanım, kızınızı evlendirmek için katil de mi olursunuz? Kadın öfkeyle ayağa fırladı. Evet. Sonra yatıştı. Kavga etmek boşunaydı. Sonunda Monsieur Josserand bıkkın bir tavırla bu konuyu karısının her şeyin onda düğümlendiğini söylediği Duveyrier ile konuşmaya razı oldu.
Ancak yargıcı olumlu bir zamanda yakalayabilmek için dayı bir düşünce ortaya attı. Onu Düverier'in bildiği bir eve götürecekti. Adam orada karşı çıkamazdı. Monsieur Josserand yine de karşı çıkıyordu. Yalnızca görüşeceğim. Kesin bir söz veremem. Elbette, dedi dayı. Eleonor sizden gururunuzu tokurayacak bir şey istemiyor ki. Bert geri geldi. Sandıklar arasında meyve reçelleri görmüş, bir kavanoz almak istiyordu. Dayı yine kekelemeye başladı. Bunlar sayılı geliyordu ve bu akşam Saint Petersburg'a gidecekti. Fark ettirmemeye çalışarak onları kapıya doğru itiyordu. Madame Josserand bu tepeleme yığılmış malları görünce, onursuz adamın kazandığı paraları düşleyebiliyor ve kocasının beceriksiz gururuna kızıyordu. Sokakta ayrılırken dayı Monsieur Josserand'ın kulağına eğildi. Yarın akşam dokuza doğru Mulhouse kahvesinde buluşalım. Tam da ertesi gün Octave ve Trublo da Düverier'in metresi Clarice'in evine gitmek için aynı kahveye uğradılar. Saat sekiz civarındaydı ve evine çok erken gitmek istemiyorlardı. Kahveye girdiklerinde bir kavgaya tanık oldular. Erkenden sarhoş olan Başarlar, kısa boylu ve sinirli bir adamla tartışıyordu. Yine benim bardağıma tükürdünüz. Sabrım taşıyor monsieur. Kafamı bozmayın yoksa tokadı yersiniz, diye dikleniyordu ufak tefek adam. Başarlar sesini daha da yükseltip meydan okudu. Bakın kötü olur sonra. Diğeri ani bir atılışla, Başarlar'ın kahvede bile çıkarmadığı şapkasına bir tokat indirip kafasından uçurdu. Başarlar daha yüksek sesle bağırıyordu. Bakın kötü olur diyorum. Sonra şapkasını yerden alıp oturdu ve garsona seslendi. Alfred, bana yeni bir bira getirin. Octave ve Trublo bunu şaşkınlıkla izlerken aynı masada Gölin hiç oralıymış gibi sigara tüttürüyordu. İki genç kavganın nedenini sorunca başını salladı. Bilmem, bizimki hep böyledir. Hep olay çıkarır ve sonuna kadar diklenir. Başarlar yeni gelenlerin elini sıktı. Gençlerle bir arada olmak ne güzeldi. Onların Clarice'e gittiğini öğrenince sevindi. Çünkü kendisi de Gölin'le birlikte oraya gidecekti. Ancak eniştesi Josserand'ı beklemesi gerekiyordu. Küçük kahvehanede bağıra bağıra konuşuyor, konuklarını ağırlamak için masaya kırk türlü içki ısmarlıyordu. Kırmızı burnu ve altın dişleriyle daha da sevimsizleşen adam, etrafı o kadar rahatsız ediyordu ki, kahveci iki kez onu dışarı atmakla tehdit etti. Daha dün Madrid kahvesinden kovmuşlardı. O sırada bir sokak kızı içeri girip, yorgun bir yüzle tüm salonu dolaşıp çıktı. Octave, bunu fırsat bilip kadınlardan konu açtı. Başarlar, özür dilemeden yere tükürüp, kadınların kendisine çok pahalıya geldiğini söyledi.
Paris'teki en güzel fahişelerle birlikte olmakla övünüyordu. Ama şimdi uslanmıştı. Gerçek sevgiyi arıyordu. Octave bu parayı sokağa atan palavracı zamparaya bakınca, ailesinin istekleri söz konusu olduğunda sarhoş numarası yapıp kekelemesine şaşıyordu. "Abartmayın enişte," dedi Gölin. "Paris'te kadından bol ne var?" "Ah bacaksız, peki sen niye birini tavlamıyorsun?" Gölin küçümseyici bir tavırla omuzlarını silkti. "Niye mi? Size bir örnek vereyim. Dün bir arkadaşım ve metresiyle demekteydim. Yemeğe oturur oturmaz, kadın masanın altından bacağıyla beni dürtmeye başladı. Bu iyi bir fırsat sayılır değil mi? Oysa yemekten sonra kadın kendisini evine kadar götürmemi isteyince onu orada bırakıp gittim. Belki kötü olmazdı ama sonrasını düşündüm enişte. Kim bilir ne istekleri olacaktı." Octave ona hak veriyordu. Kendisi de sosyete kadınlarının ne kadar sorunlu olduğunu görüp vazgeçmişti. Gölün başka örnekler de veriyordu. Bir gün trende giderken nefis bir kadın onun omzuna yaslanıp uyukalmıştı. Ama o istasyona geldikten sonra olacakları düşünmüştü. Başka bir gün eve geldiğinde bir komşunun karısını yatağında bulmuştu. Elini uzatıp sahip olması yeterliydi. Ama ertesi gün bu kadın ondan belki çizme almasını isteyecekti. Fırsat diyorsan enişte, benim kadar eline fırsat geçen adam yoktur. Ama ben kendimi tutuyorum. Aslında maci erkeklerin çoğu sonuçları düşünüp kendini tutuyor. Böyle olmasa şimdi bu işler sokaklara taşınırdı. Başarılar onu dinlemiyordu. Dalıp gitmişti. Gözleri bir an yaşardı ve birden onlara döndü. Eğer adam gibi durursanız size bir şey göstermek istiyorum. Sonra herkesin hesabını ödeyip onları kaldırdı. Octave ona Monsieur Josserand'ı anımsatınca birazdan döneceklerini söyledi. Çıkarken çevresine bakınan dayı, yan masada bir müşterinin unuttuğu kesme şekeri çabuk bir hareketle cebine indirdi. Dışarı çıkınca onlara döndü. Beni takip edin. İki adım öteye gidiyoruz. Başarılar hiç konuşmadan ciddi bir yüzle yürüyordu. Saint Mark sokağında bir evin kapısına geldiler. Üç genç adam onun peşinden girmek üzereyken, adam bir an pişman olmuş gibi durdu. Vazgeçtim, dönelim. Gençler karşı çıktılar. Onlarla alay mı ediyordu? Öyleyse Gölin ve Trublon'un girmesini istemiyorum. Çünkü siz ikiniz kibar olmasını bilmiyor ve her şeyle dalga geçiyorsunuz. Gelin, Monsieur Octave, siz ciddi bir adamsınız. Onlar çıkarken, öteki ikisi kaldırımdan alaycı sözlerle bayanlara selam gönderiyorlardı.
Başarlar, dördüncü katta bir dairenin kapısını çaldı. Yaşlı bir kadın açtı. Siz misiniz, Monsieur Narcisse? Fifi sizi bu akşam beklemiyordu. Beyaz ve tombuk fesli kadın gülümseyerek onları içeri aldı. Girdikleri odanın bir köşesinde sarışın güzel bir kız nakış işliyordu. Kız yerinden kalktı. İyi akşamlar amcacığım. Başarlar kalın ıslak dudaklarıyla kızı alnından öptü. Sonra Oktav'ı tanıtınca iki kadın modası geçmiş bir biçimde onu selamladılar. Bir gazovaz lambasının aydınlattığı masaya oturdular. Başarlar hemen bir baba gibi kıza günü nasıl geçirdiğini sordu. Bu arada kızın halası Matmazel Menü, saklanacak bir şeyi olmayan insanların açıklığıyla Oktav'a yaşam hikayesini anlattı. Evet bayım, ben Lille yakınlarındaki Villeneuve'denim. otuz yıl Saint-Sulpice sokağındaki mağazada nakışçılık yaptım. Memlekette bir kuzenimin bıraktığı evi yıllık bin franka yaşam boyu kiraya verdim. Kiracım beni bir ayağı mezarda sanıyordu. Ama işte yetmiş beş yaşıma geldim. Bir genç kızınki kadar beyaz dişlerini göstererek gülüyordu.
İş güç olmadan yaşıyordum ki yeğenim Fanny yanıma geldi. Babası yüzbaşı Menu ve annesi beş kuruş bırakmadan ölmüş, çocuk sokakta kalmıştı. Onu çocuk yuvasından yanıma aldım, şimdi nakışçı olarak yetiştiriyorum. Fazla para getirmeyen bir uğraş. Ama ne yaparsınız? Bu çağda tüm kadınlar boğaz tokluğuna çalışıyor. Çok şükür Monsieur Narcisse karşımıza çıkıp onunla ilgilendi. Artık rahat ölebilirim. Kadın gözlerinde mutlu bir edayla başlar ve Fifi'ye bakıyordu. Adam o sırada kıza soruyordu. Gerçekten beni düşündünüz mü? Sahi ne düşündünüz? Fifi nakışını bırakmadan güzel ve aydınlık gözleriyle ona baktı. Sizin ne kadar iyi olduğunuzu, sizi çok sevdiğimi düşündüm. Genç kız, sanki genç bir erkeğin güzelliği onu ilgilendirmez gibi Oktav'a bakmamıştı bile. Genç adamsa bu saf güzellik karşısında gözlerine inanamayarak hayran ve şaşkın gülümsüyordu. Hiç evlenmemiş olan halası sözünü sürdürdü. Evlendirebilirdim ama ne olurdu? İşçi bir koca onu her gün dövebilir, başına bir sürü çocuğu dolardı. Oysa iyi bir adama benzeyen Monsieur Narcisse onun elinden tutar. Kadın sesini yükseltti. Ah Monsieur Narcisse, yeğenim size çekingen davranıyorsa suç bende değil. Ona söylüyorum, kızım ona sevgini göster diye. Neyse ki onun güvenilir ellerde olduğunu görmekten mutluyum.
Bu çağda akrabası olmayan bir kızı evlendirmek kolay değil. Octave bu küçük odadaki sade mutluluğa kendini kaptırıp gevşedi. Havasız ve meyve kokan odada Fifi'nin nakış yapan parmaklarının sesi artık uslandım diyen dayının kulaklarına bir ezgi gibi geliyordu. Yaşlı kadın yalnızca kira geliriyle yaşadıklarını, Fifi'nin kazandığına el sürmediklerini söylüyordu. Bazen yeğeni ona kestane veya şarap almak istediğinde karşı çıkmıyordu. Başların arada bir verdiği paraları genç kız bir kumbarada biriktiriyordu. Başlar sonunda ayağa kalktı. Güzel kızım, işimiz var, gitmem gerekiyor. Yarın uğrarım. Hep böyle uslu olun. Kızı yine alnından öperken duygulandığı belli oluyordu. Octave'a döndü. Onu siz de öpebilirsiniz. Genç adam, kızın körpe cildini öperken genç kız alçak gönüllü bir biçimde gülümsüyordu. Her şey temiz bir aile havasındaydı. Dayı çıkarken durdu. Ah, unutuyordum. Size küçük bir armağan getirdim. Kahveden çaldığı şekeri cebinden çıkarıp Fifi'ye verdi. Kız büyük bir sevinç gösterisiyle şekeri yerken gözleri parlıyordu. Sonra bundan cesaret alıp sordu. Birazcık da para verir misin amcacığım? Başlar ceplerini boş yere karıştırınca Octave çıkarıp çeyrek frank verdi. Kız bunu armağan olarak saklayacağını söyledi. Onları dışarıya halası yolcu etti. Merdivenlerden inerken başların heyecanı geçmemişti. Ne? Görmeye değer değil mi? Bu bana ayda beş franktan fazlaya mal olmuyor. Para canlısı orospulardan bıkmıştım. Seven bir yüreğe gereksinimim vardı. Octave'ın güldüğünü görünce kuşkulandı. Siz dürüst bir gençsiniz. Güvenimi sarsmayacağınızı umarım. Güleyne bundan tek sözcük etmeyin. Onu buna layık olduğu zaman göstereceğim. Bu kız bir melek, azizim. Kim ne derse desin, ben her zaman iffetli insanların değerini bildim. Yaşlı sarhoşun sesi titriyor, ağır göz kapakları ıslanıyordu. Aşağıda Trublo, evin kapı numarasını not ediyormuş gibi yaparak onu kızdırdı. Güley'in ise Octave'a yavaş sesle küçüğü nasıl bulduğunu sorarak onu şaşırttı. Güley'in anlattığına göre dayı, keyifli bir alemden önce duygusal olup, arkadaşlarını bu eve getiriyor, hazinesini gösterme gururuyla elinden kaçırma korkusu arasında bocalıyordu. on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da yaygın olan bu sistemde, kiracı mal sahibine bir yaşamı boyunca kira ödemeyi ödenerek, onun ölümünde malın sahibi oluyor.
Ertesi gün her şeyi unutup Saint Mark sokağındaki kahveye gizemli havalarla dönüyordu. Fifi'yi tanımayan yok azizim. Başlar bir araba çevirmeye uğraşırken Octave bağırdı. Monsieur Josserand gelmiş. Gerçekten de kahvenin önünde bekleyen adam akşam çalışmasından alıkonmanın verdiği sıkıntıyla sabırsızlanıyordu. İki araba tutmak zorunda kaldılar. Komisyoncu ve kasadar bir arabaya binerken, üç genç öteki arabaya doluştular. Teker gürültüleri arasında Güley'in Düveyrier'den bahsetti. Onun gibi zengin bir yargıç, kadınların elinde oyuncak mı olmalı? Kentin değişik semtlerinde dul rolü oynayan kadınları metres tutuyordu. Müşterisiz mağaza sahibi tuhafiyeci kadınlar, sokaktan çıkarıp ev tuttuğu kızlar, her birini haftada bir kez işine giden memur gibi ziyaret ediyordu. Trublo o adamı haklı buluyordu. Bir kere şehvetli bir yapısı vardı. İkincisi, onunki gibi bir karısı olması büyük bir talihsizlikti. Anlatıldığına göre daha gerdek gecesi, adamın yüzündeki kırmızı lekelerden iğrenip ondan soğumuştu. Bu nedenle kocasının metreslerini hoşgörüyle kabul ediyor, onları kendisini bir dertten kurtardıklarını düşünüyordu. Ama arada bir, namuslu bir kadının görevi olarak iğrenç bulduğu işe katılıyordu. Bu kadın şimdi namuslu mu oluyor diye şaşırdı Octave. Evet azizim, namuslu kadının tüm özelliklerine sahip. Güzel, eğitimli, terbiyeli, zevkli ve cadının teki. Montmartre sokağının sonunda araba kalabalığında durdular. Gençler arabacıyla küfürleşen başların sesini duyuyorlardı. Bu arada Güley'in, Düveyrier'in metresi hakkında bilgi verdi. Clarisse Boquet adındaki bu kadın, panayırlarda gösteri yapan bir karı kocanın kızıydı. Düveyrier onu bir aşığı sokağa attığı sırada tanımıştı. Bu şeytan kadın onu hemen büyülemişti. Bir yandan aç erkek isteklerini, öte yandan da romantik aşık duygularını doyuruyordu. Clarisse adamı zor durumda bırakmamak için Cerizay sokağındaki bu evde oturmaya razı olmuştu ama ona avuç dolusu para harcatıyordu. yirmi beş bin franklık mobilyayla döşeli bu evde her akşam verdiği davetlerde tiyatro sanatçılarıyla alem yapıyordu. Neşeli bir yer olsun da gerisini boş verin, dedi Trublo. Bu kadın sizi zorla piyano önüne dizip şarkı söyletmiyor veya kulağınızı şişirmiyor. İnsan mekanik bir piyanoyla evlenmişse şöyle arkadaşlarıyla sohbet edip rahatça eğlenebileceği bir ev niçin kurmasın? Güley'in anlatıyordu. Clarisse bir gün baş başa öğlen yemeği için beni çağırdı. Ama kabul etmedim. Sonra Düveyrier'den bıkıp benim evime yerleşmesinden çekindim. Aslında kadın Düveyrier'den iğreniyor, yüzündeki kırmızı lekeleri o da sevmiyor. Ama karısı gibi onu dışarı gönderemez veya hizmetçisine devredemez.
Cerizay sokağında karanlık bir evin önünde arabadan indiler. Ama diğer arabadaki başlar, ahbap olduğu arabacıyı bira içmarlamak için bir kahveye götürünce on dakika kadar dışarıda beklemek zorunda kaldılar. Merdivenlerde Monsieur Josserand, Duveyrier'in dostu hakkında sorular sordukça başları yatıştırıyordu. Kibar bir hanım, iyi bir kız, sizi yemez. Kapıyı pembe yanaklı minyon tipli bir hizmetçi açtı. Beylerin paltolarını alırken tanıdık bir havayla gülüyordu. Trublo bir ara onu holün bir köşesinde sıkıştırıp kulağına bir şeyler fısıldarken kız gıdıklanmış gibi gülüyordu. Başlar salon kapısından girer girmez evin hanımına Monsieur Josserand'ı takdim etti. Adam kadını çirkin buldu. Yargıcın bu saçları kabarık, esmer ve çocuksu kadını karısına yeğlemesine şaşırarak biraz durakladı. Clarisse adamı çok sıcak karşıladı. Parislilerin iyi bildiği neşeli, acabık ve esprili havası yanı sıra gerektiğinde noylu bir hanımefendi olabiliyordu. Çok sevindim. Alphonse'un dostları benim de dostlarım sayılır. İşte siz de bize katıldınız. Kendi eviniz gibi sayın. Dayının önceden haber verdiği Duveyrier'de Monsieur Josserand da içten karşıladı. Octave adamın gençleşmiş gibi görünmesine şaşırdı. Choiseul sokağındaki evinde sıkıntılı ve ciddi duran adam bu muydu? Yüzündeki kırmızı lekeler pembeleşmiş, gözleri çocuk gibi gülüyordu. Clarisse onun bazen iki duruşma arasında nasıl koşup geldiğini anlatıyordu. Duveyrier işlerinin yoruculuğundan yakınıyordu. Her gün on birden beşe kadar duruşmalar, çözülmesi gereken hep aynı hukuk sorunları. İnsan giderek duygusuzlaşıyordu.
Kitabın sonraki bölümlerini dinlemek için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.